Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaplanımızın gövdesini yapacağız. Her şey tamam, bir gövdesi bir kafası kaldı. Evet, biraz maalesef ara verdim. Ramazan da girdi araya. Herkese hayırlı Ramazanlar. Hemen başlıyoruz. sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bakın ikinci zincirden bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptık. Son sık iğnenin içine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Şu ipimizi sıkıştıralım ve şöyle tutuyorum. Dönüyorum örgümün bu tarafına. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son şu uca da bir tane yapıyorum. yedi. Şimdi on altı tane sık iğnemiz oldu. İşaret ipimizi takalım. Toplam on altı tane sık iğnemiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ikinci sıraya dönüyorum. Hemen ilk sık iğneye bir tane arttırma yapacağım. Bir tane arttırdık. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ördük. Şu tepede bir arttırıyorum. Yanına bir tane daha arttırdım.
Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. <clears throat> Bir tane arttırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Son sık iğnemi bir tane arttırma. Şimdi yirmi bir tane sık iğnemiz var. Üçüncü sıraya geçiyorum. Hemen ilk sık iğnemi arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne ördük. Bir tane arttırma. bir, iki. <clears throat> İki tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırıyorum. Bir tane arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sık iğne ördük. Son sık iğnemi arttırma yapıyorum. Şimdi toplamda yirmi beş tane sık iğnemiz var. Dördüncü sırama geçiyorum. Bir sık iğne örüyorum. <clears throat> Pardon. Bir arttırıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir arttırıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bir örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum.
Bir örüyorum. Bir tane arttırma. Bir örüyorum. Bir tane arttırma. Kaç tane oldu? Bir, iki, üç. Bir tane daha sık iğne örüp bir tane arttırma yapıyorum. Dört defa yapmış olduk hanımlar. <clears throat> Kalan sık iğnem bir, iki, üç, dört. Bir tane daha örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Kalan üç tane sık iğnem. bir, iki, üç. Toplamda otuz iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi beşinci sıraya geçiyorum. Bir arttıracağım. iki sık iğne öreceğim. bir, iki. Bir tane arttırıyorum. iki sık iğne örüyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırıyorum. iki sık iğne örüyorum. bir, iki. Bir tane arttırıyorum. iki sık iğne örüyorum. bir, iki. Bunu dört defa tekrarlayacağız. Bir tane arttırma. Tekrar bir, iki. Kaç defa oldu? bir. Evet, sayayım hanımlar. üç defa olmuş. Son arttırmamı yapıyorum. Bununla da dört. Yani iki sık iğne ör, bir arttır yaparak dört defa yaptık bunu.
Şimdi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir arttıracağım. İki sık iğne öreceğim. bir, iki. Bir arttıracağım. bir, iki, bir tane daha arttırıyorum. Son bir tane sık iğnem kaldı, onu da düz örüyorum. Şimdi kırk tane sık iğnemiz var şu anda. Altıncı sıraya geçiyoruz. Şimdi üç sık iğne örüp bir arttıracağız. bir, iki, üç. Bir tane arttırıyorum. Tekrar bir, <clears throat> iki, üç. Bir tane arttırıyorum. İki defa yapmış olduk. <clears throat> bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Tekrar bir, iki, üç, bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç, bir tane arttırma yapıyorum. Bu ikinci oldu. bir, iki, üç, bir tane arttırıyoruz hanımlar. Bununla üçüncü oldu. Son bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, bir tane arttırdık. Dört defa tekrarlamış olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört.
Tekrar üç sık iğne öreceğim. bir, iki, üç. Bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç. Son bir tane arttırdım bu sırada. Altıncı sıramız bitti. kırk sekiz sık iğnemiz var. Şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. İlk sık iğnemi arttırma yapıyorum. Şimdi dört sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırıyorum. Bir burada arttırdım, bir burada. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne ördük. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırma yapıyorum. Yani dört sık iğne ör, bir arttır, ilk defa yaptım. Tekrar dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son bir tane arttırıyorum bu sırada. Bakalım. Bir, ben sayayım geleyim. elli altı tane sık iğnemiz var. Şimdi sekizinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yapıyorum. Yani beş işte bir arttır iki defa. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört sık iğne ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Ben böyle tarif çıkardım hanımlar. Ee, dört, beş, dokuz diyebilirsiniz siz. Ben e, tarifi çıkarırken dört sık iğne ör, tekrar beş sık iğne ör, bir arttır diyerek böyle e, not aldım. Siz beni takip edersiniz ama nasıl not, al, not alırsınız bilmiyorum. Şimdi dört, beş daha dokuz oldu. Bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yapıyorum. İki tane oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, bir tane arttırma. Bu üçüncü oldu. Son bir tane daha. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yapıyorum. Son arttırmamı yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tekrar beş sık iğne ör, bir arttır, iki defa yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırıyorum. Tekrar beş sık iğne öreceğiz, bir arttıracağız bu sıramızda. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yaptım. Şimdi altmış dört tane sık iğnemiz var. dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. Bir tane arttırıyorum. İlk sık iğnemi arttırma yapıyorum hanımlar. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar aynı şekilde altı sık iğne örüp bir arttıracağım. üç, dört, beş, altı. Bir tane arttırdık. Yani dokuzuncu sıramızda bir arttırdık, altı sık iğne ördük, bir arttırdık, altı sık iğne ördük. Hmm. Nasıl yaptık? dokuzuncu sıramızda bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı sık iğne ördük. Şimdi tekrar bir tane örmüşüm. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne ördüm. Bir tane arttırıyorum.
altı sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane arttırıyorum. Kaç oldu? iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane arttırıyorum. Bu dördüncü oldu. Şimdi dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, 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 beş daha dokuz. Şimdi bir tane buraya altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane burada arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şöyle bir ovallık oldu. Bakın burada gevşek işlemişim hanımlar. Bunlar, bunu çok sıkı yaptım. Bazen dediğim gibi elim uymuyor. Yarım saat önce ördüğümü bir saat sonra tekrar elime alayım.
Elim değişiyor. O yüzden e, el, ayak yaptığınız zaman aynı anda başlayın, bitirin. Yoksa mutlaka değişiyor. Elimiz illaki değişiyor hanımlar. Ya sıkı oluyor, e, ya gevşek oluyor. Ayakların biri kısa, biri uzun oluyor. Elin biri kısa, biri uzun oluyor. O yüzden ayaklara başladığın an o anda bitirin, öyle bırakın. Çünkü çok tecrübe etmişim. Her defasında bıraktığımda tekrar ikinci ayağı, diğer ayakları yaptığım zaman mutlaka değişiyor hanımlar. Şimdi yetmiş iki tane sık iğnemiz var. yetmiş iki tane sık iğnemi ben bir sıra öreceğim. Bir sıra yetmiş iki tane sık iğnemizi dönelim işaret ipimize kadar. yetmiş iki tane sık iğnemizi düz ördük. Şimdi ben bunun ortasını bulmak için şöyle katlıyorum. Şöyle katladım. Toplu iğnelerim yanımda değil. Şöyle makas. Şurası ortası hanımlar. Önden yedi tane sık iğne bırakacağım. Şimdi bunu saymıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şuradan da geriye sayalım. İşaret ipi takacağım. Evet bakın. bir, iki, üç. Taktık oraya. Şimdi işaret ipimi buraya takıyorum. Buraya taktım. İğnemi kaldırıyorum şimdi. yedi tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burası ön. Bir tane ayağımızı alıyoruz. Uzun olanları, bakın kısa olanlar arka ayaklarımız, uzun olanlar ön ayağımız olacak.
Arkadaşlar videom bir saati geçtiği için maalesef telefonumda montajlayıp yükleyemedim. E, teknik sıkıntılar yaşadım. Bir haftadır eşim onunla uğraşıyor. Ben zaten yapamıyorum. Eşime yaptırıyordum. E daha sonra tek çare telefonumuzun içindeki küçük e, e, yükleme kartını değiştirmek, yeni bir kart yüklemek, bir şeyler bir şeyler yaptık. Yine de olmadı, yüklenmedi. Bu benim telefonum hafızasından kaynaklandı. O yüzden gövdeyi ben iki bölüm şeklinde, o bir saati ikiye böleceğim. İki bölüm şeklinde yayınlayacağım. Şimdiki yayınlayacağım bölüm bu başlangıç, e, alt karın bitene kadar öyle yayınlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de ayakları birleştirip ve tamamı. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölüme yayınlamak üzere. Hoşça kalın.